Tüm Bacı Türk ailesine merhaba. Şu andaki videoda 1 liraya nasıl bir piston stopper yapabileceğinizi anlatacağım. Videoyu kısa yapmaya çalışacağım. Çünkü bu hobiye yeni başlayan birçok kişi var. Ondan dolayı aklınızı karıştırmak istemiyorum. Çok basit bir şekilde bir piston stopper yapımını anlatacağım bu videoda. İlk önce bir piston stopper yapmak için bujiyi sökeceğiz. Bu gördüğünüz alet kitinizle beraber gelmektedir. Bujiyi söküyoruz. Evet, gevşettik, söküyoruz şimdi. Bujiyi sökmüşken de bir analiz edebilirsiniz nasıl rengi diye. Benimkinin rengi çok siyah. Bu demek oluyor ki çok zengin ayarda kullanıyorum ya da kullandığım yağ kötü ki öyle. Shell SX serisi mineral yağ kullanıyorum ve çok kurum oluşuyor. Ondan bujiyi sökmüşken de bir analiz etmenizde fayda var. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi gerekenler, ip kullanacağız pistonu kilitlemek için. Şimdi piston stopper ne diye soran olabilir. Piston stopper pistonun yukarı doğru hareket etmesini önleyen bir parça. Yani kısacası bir yerden sonra krankın bir tarafa doğru dönmesini engelliyor. Burada görmüş olduğunuz gibi eğer siz debriyajı sökmeye çalıştığınızda gördüğünüz gibi ileri doğru hareket eder debriyaj. Yani pardon, saat yönünün tersine doğru hareket eder. Bu hareketi durdurmak için ne yapacağız? Biz yanma odasına bir ip yollayacağız. Şu andaki videoda göstermiş olduğum ip. İlk bu sert kısmını keselim ki işimiz daha kolay olsun ya da